Terörist İsrail'in soykırımını hep birlikte izliyoruz, öfkeleniyor, isyan ediyoruz, ne yapacağımızı bilemiyoruz, dursan duramazsın, gitsen gidemezsin, kalsan kalamazsın, İstanbul'da miting var işte, oradan Gazze'ye destek vereceğiz. Osmanlı'nın başkentinden yükselecek tepkinin elbette anlamı var, ancak derde çare değil. Çare ne? O da belli değil. Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan, diplomatik dille, Türkiye dışındaki ülkelerin Siyonist sermayeye göbekten bağlı olduğunu söylüyor. Bizim dışımızdakiler ele geçirilmiş, bitirilmiş. Bizim de elimizin geniş olmadığı ortada. Her ülkenin yapısına göre operasyon çekiyor Siyonizm. Mısır'da darbe yaptırdı mesela, rahatlıkla yönetebileceği kişiyi iktidara getirip, merhum Mursi'yi katlettirdi. Türkiye'de ise, darbe girişimleri, arzu ettikleri sonuçları tam olarak vermedi ama, hepsinin ağır faturaları oldu. Arkasında Siyonizmin bulunduğu yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin Türkiye'ye maliyeti ne kadar olmuştur sizce? Sadece gezi olaylarından bu yana yaşadıklarımızın maliyetlerini üst üste koysak, en büyük ekonomileri bile zorlayacak rakam çıkar karşımıza. Türkiye'yi yıkamadılar ama, epeyce dayak yemiş bir boksöre döndürdüler. Siyasi istikrarın devam etmesi, eski Türkiye'nin iktidara gelmemesi için de kesenin ağzını iyice açmak gerekti. Sonuçta, yırtık büyük yama çok küçük durumu çıktı ortaya. Etrafımız da kuşatıldı, memleket içeriği karıştıran, dengeleri alt üst eden tezgahlarla uğraşırken. Türkiye, A B D'nin, Rusya'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın, Fransa'nın, A B'nin, aslında hepsini yöneten İsrail'in kurdurup yönettiği terör örgütleri ile uğraşmanın maliyetlerine katlanmak mecburiyetinde kaldı. Velhasılı, Türkiye'de, Sisi darbesini yaptıramadılar ama bizleri epeyce de yıprattılar ve kutuplaştırdılar. Kutuplaştırıyorlar. Tehditler arttıkça, mecburen güvenlik ağırlıklı politikalara yöneliyorsun. Bu da tabii olarak, kamplaşmayı arttırıyor. Taraflar birbirlerini dinleyip anlamaya, fikirle ikna etmeye çalışmak yerine, çatışmaya yöneliyor. Her mesele kriz haline geliyor, ormanlarımız yanarken bile, birbirimizi yemekle meşgul oluyoruz. Dert çok, uzatmayalım. Mısır'da darbe yaptırdılar, Suudi Arabistan'ı filan, tam manasıyla Suudi Amerika haline getirdiler. Türkiye'yi ise, seri operasyonlarla iyice yıprattılar. Her şeye rağmen, bir şey yapabilecek, soykırımcılara geri adım attırtabilecek tek ülke olarak Türkiye'ye işaret ediliyor. Bu neden böyle? Birincisi, biz Osmanlı medeniyetinin evlatlarıyız. İçimizden bazıları Osmanlı'dan nefret etse de, yok saymaya kalksa da, vaziyet hiç de öyle değil. Yüzyılların izleri öyle kolay kolay silinmiyor. Türkiye'de, Osmanlı'nın devamı olmanın sorumluluğunu yüklenmek durumunda kalıyor. Bu bizim asla geri duramayacağımız bir görev. Osmanlı'nın mirasçısı olmak çok büyük sorumluluklar yüklüyor bize. Beklentinin bu kadar büyük olmasının birinci sebebi bu. Bir de, tabii Sayın Erdoğan'ın Türkiye'dekinden de fazla olan etkisi.
Nokta. Hangi halkı Müslüman ülkeye giderseniz gidin, Erdoğan ağırlığını görüyorsunuz. One Minute ile zirveye çıkan dünya çapında şöhret, beden dilini kullanmaktaki etkinlik, Osmanlı ruhuna en yakın devlet adamı olarak tanınma hali, Sayın Erdoğan'dan beklentileri arttırıyor, bu beklentilere karşılık verebilmek için diplomasinin bütün imkanlarını kullanıyor Sayın Erdoğan. Soykırımın durması, insani yardımların ulaşması, Türkiye'nin garantör ülke olabilmesi için gece gündüz çalışıyor ekibiyle birlikte, dünyada ses getirebilecek tepkiler de ondan geliyor. Partisinin dünkü grup toplantısındaki, Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren bir kurtuluş ve bir mücahitler grubudur, cümlesi mesela. Böylesi çıkışlar İslam alemine bir nebze olsun moral veriyor. Veriyor da. Bir Türkiye var işte, sadece Türkiye. Biz de bin türlü bela ile uğraşıyoruz. Böyle bir durum işte, üst üste operasyonlardan dolayı çok sıkıştırılmış haldeyiz, Siyonizmin ve kontrolündeki devletlerin hedefindeyiz. Dünyanın dört bir yanında vicdanı olan herkes ayağa kalkmış ve İsrail'in Gazze'deki vahşetini, soykırımını durdurmasını istiyor. Ama ne modern faşist Netanyahu duruyor ne de ona destek veren Batı medeniyeti kılını kıpırdatıyor. Sorun sadece İsrail veya Netanyahu'da değil, sorun o yapıyı ayakta tutan, açık destek veren A B D, İngiltere, Almanya ve Fransa gibi demokratik devletlerde. O demokratik devletlerin haline bakın, sanki bin yıl önce Selahaddin Eyyubi'nin karşısına dizilen atalarından hiç farkları yok. Hepsi İsrail'in arkasına dizilerek yeni bir medeniyet savaşı peşinde. Ama dünya, onların götürmek istediği, bin yıl önceki dünya değil. Durumu en çarpıcı biçimde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres dile getirdi, Hamas saldırılarının durduk yere ortaya çıkmadığının da bilincinde olmalıyız. Filistin halkı elli altı yıldır boğucu bir işgale maruz tutuluyor. Ateşkes çağrısını yineleyen Guterres, savaş kurallarını da hatırlatıyordu, Hamas'ın saldırıları da Filistin halkına yönelik toplu cezalandırmayı meşru kılamaz. Savaşların bile kuralları vardır. Bırakın A B D'yi, bu çağrı karşısında son yetmiş yılda ürettiği demokratik değerlerle övünen A B ülkeleri ne yaptı? Hiçbirinin sesi çıkmadı. Bu yaklaşımdan güç alan İsrail devleti de sadece Filistinli masum insanlara değil, B M Genel Sekreterine de saldırdı. Hatta İsrail'in B M daimi temsilcisi Gilad Erdan, B M'yi tehdit etti, bu sözler nedeniyle B M temsilcilerine vize vermeyeceğiz. Onlara bir ders vermenin zamanı geldi. Pervasızlığa bakar mısınız? Dinlemedikleri yetmiyormuş gibi bir de tehdit ediyorlar, bu da dünya siyasal sisteminin kilitlendiğini gösteriyor. Hala silahıyla, medyası ve Hollywood'uyla A B D'nin başını çektiği sistem güçlü görünse de artık yolun sonuna geldiği çok açık. Bu gerçeği doksanlarda A B D'nin önde gelen aydınlarından Samuel Huntington da gördüğü için çatışmaların medeniyetler arasında yaşanacağı tezini ortaya attı. Ona göre yirmi birinci yüzyılda Batı ekonomisi gerileyecek, hegemonyası da bitecek. Şöyle yazıyor, Batı bin dokuz yüz yirmi sekizde dünyadaki ürünlerin yüzde seksen dört virgül ikisini üreterek zirveye ulaşmıştır.
bin dokuz yüz seksende Batı küresel olarak üretilen ürünlerin yüzde elli yedisinden sorumlu bir duruma düşmüş ve aşağı yukarı yüz yirmi yıl önceki bin sekiz yüz altmışlardaki yüzdeye gerilemiştir. Batı bir tahmine göre iki bin on üç yılında dünya üretiminin yüzde otuzunu sağlayacaktır. Huntington, Batı'nın geleceğini de şöyle öngörüyor, yirmi birinci yüzyılın ortasında iki yüz yıllık Batı'nın dünya ekonomisi üzerindeki damgası ortadan kalkacaktır. Dün Irak'ta, Suriye'de, bugün Ukrayna ve Gazze'de ya da yarın Pasifik'te çıkacak bölgesel savaşların asıl nedeni bu ekonomik çöküş. A B D düşüşü kaos ve vekalet savaşlarıyla durdurmaya çalışıyor. Birkaç gün önce sevgili Kerem Olkin Hoca da Sabah'taki köşesinde bu konuya dikkat çekmiş ve şu çarpıcı tespitleri yapmıştı, öyle ki Çin, Hindistan, Brezilya, Rusya, Meksika, Türkiye ve Endonezya'dan oluşan E yedi grubu, bin dokuz yüz doksan beşte G yedi grubunun sadece yarı büyüklüğünde iken iki bin on beşte eşitlendi ve iki bin ellide E yedi, G yedinin iki katına ulaşmış olacak. Bunun anlamı, üçüncü yüzyıl savaşları sonunda A B D'nin, kapitalist sistemin ve küresel düzenin lideri olamayacağı gerçeği. Başkan Erdoğan'ın dediği gibi dünyanın adil bir düzene ihtiyacı var, ancak o dünyanın bugünkünden daha adil olması için de şimdiden bunun işaretlerini vermeleri gerekiyor. Hindistan'ı bilemem ama Çin, Rusya, Brezilya ve Türkiye bir araya gelerek Arap ve İslam ülkelerinin de desteğiyle Gazze vahşetini, Batı'nın istediği silahları da devreye sokmadan durdurmanın bir yolunu bulmaları gerekiyor. Bu hiç de zor değil.